5 tane komut göstereceğim. 3 tanesi çok güzel arkadaşlar. Güzelce izleyin. Birazdan size göstereceğim komut. Başlayalım. Arkadan yapayım çünkü merak etmeyin. Şimdi ilk komutumuz bu. Bu bağırma komutu diye söyledim ben. Yani böyle yazarsanız bağırırsınız.
Oluşturulan komut. Pleasant Mo. Scream
Bu kadar oluyor ama şunu böyle yaparsanız bakın.
72600 ögesi. Scream sesi çalındı.
Böyle oluyor.
Oluşturulan komut.
Bunu var ya şöyle deneyebilirsiniz.
Scream eta. Putileman 72600 ögesine. Mo.
Böyle bağırıyormuş.
Putileman 72600 ögesine.
Komutu nerede lan?
Mo. Scream sesi çalındı.
Arkadaşlar bunun komutunu şey yapın.
Putileman 72600 ögesine. Mo.
Arkadaşlar bununla birlikte öyle bir güzel ki bu.
Putileman 72600 ögesine. Mo. Scream sesi çalındı.
Arkadaşlar bununla birlikte ışınlanabiliyorsunuz.
Putileman 72600 ögesine. Mo. Scream sesi çalındı. Putileman 72600 ögesine. Mo. Scream sesi çalındı.
Arkadaşlar bununla birlikte ok attığınız yere doğru böyle TNT geliyor. İsterseniz bunu sheep yapın falan. Sheep yapınca ama hayvana değdiği için sadece bir tane atabiliyor. Yani istediğinizi yapın. TNT, kum,
Oluşturulan komut. Execute att type eşittir Minecraft. Error, Ransomun TNT. Oluşturulan komut. Execute att type eşittir Minecraft. Error, Ransomun TNT.
Evet, yine göstereyim. Bakın okun gittiği yere doğru şey atıyor arkadaşlar. Bunun komutu da bu.
Oluşturulan komut. Execute att type eşittir Minecraft. Error, Ransomun TNT.
Arkadaşlar işte bu çok güzel. Bakın.
Oluşturulan komut.
Bunu yazarsanız Kevin 1545 kafes yapabilirsiniz.
Execute att type eşittir Minecraft. Error, Ransomun TNT. Oluşturulan komut. Execute position düzeltme işareti düzeltme işareti düzeltme işareti 10 fill yaklaşık 1 ila 2 yaklaşık 1 yaklaşık eksi 1 yaklaşık eksi 1 yaklaşık eksi 1 iron alt çizgi bars.
arkadaşlar, mesela bunun içinde böyle biri olsaydı sıkışarak ölebilirdi galiba.
36 blok dolduruldu.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.